Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kare bir motif göstereceğim. İki renkle çalışılan. Ortası için on iki tane zincir çekiyorum. İlk önce başlama zincirini çektim. Bunu saymıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektik. Üzerine alıp sondan dördüncüye bir, iki, üç, dördüncüye bir tane trabzan örüyoruz. İki zincir çekip bir, iki, üç yani sonuncuya zaten bir tane daha kare yaptık. Böyle ikili kafes oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekerek dönüyoruz. Bir tane daha kare yaptık. iki zincir çekip burada yani dörtlü e, kare bir şekilde file hazırladık. Burada bir zincir çekiyoruz. Deliğin içine bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptık. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptık. Köşelerde iki zincir çekiyoruz. Tekrar yine devam ediyoruz. dört sık iğne yapmaya. üç, dört. Diğer yuvaya giriyoruz. Yine bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptık. Yine köşelerde iki zincir. İpi de içine alalım. bir, iki, üç, dört. Diğer yuvayı da tamamlayalım. Yani dörder sık iğne köşelerde iki zincir çekiyoruz. iki, üç, dört. Diğer yuvayı da yapıp tamamlayalım. iki, üç, dört. bir, iki zincir çektim. Bu sırayı tamamlayıp kapattık. Burada ipi koparmıyorum. Diğer ikinci renge geçiyorum. Alttan e, ipi sıkıştırıyorum, tutuyorum elimden.
bir, iki, iki zincir çektim. Üzerine alıyorum. Şimdi trabzan öreceğiz. Her e, ilmeğe hiç atlamadan trabzan öreceğiz. Bu aralarda sekiz tane trabzan olacak. Köşeye kadar örüp sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane oldu. Altta iki zincir çektiğimiz köşe vardı. Onun içine bir tane trabzan, bir, iki zincir çekip üzerine alıp tekrar aynı yuvaya ikinci trabzan örüyoruz. Üzerine alıp tekrar bütün gördüğümüz sık iğnelere trabzan öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine alttaki iki zincirin içine köşeye bir tane trabzan, bir, iki zincir, yine aynı yuvaya ikinci trabzanı örüp köşe yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha, baştakini atlamışım, yedi oldu, pardon. Baştaki ilmeği kaçırınca eksik oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine köşenin içine iki zincir, tekrar bir köşe yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Köşeye yine bir tane trabzan, iki zincir çekiyoruz. Bu iki çektiğimiz ilk zinciri de trabzan kabul ediyoruz. Şimdi oraya da örersem çok geniş olur. Bunu o şekilde kabul edip zincirin ilk yani tepesine içinden tığımı böyle kaydırmayla kapatıyorum. Bu şekilde bir köşe oldu. İkinci sırada böyle tamamlandı. Tekrar maviye geçiyorum. Burada e, krem rengi ipi kesiyorum. Daha sonra içine çekeriz. Tekrar iki zincir çektim. Her gördüğüm trabzanın tepesine bir tane trabzan öreceğim. Sayılar artık değişmiyor. Sadece köşede artıyor. Köşeye geldim. Köşede bir, iki, iki zincir. Tekrar aynı yuvaya iki tane daha örüyoruz. Bu şekilde. Hiç atlamadan bütün trabzanların üzerine trabzan öreceğiz. Köşeye geldim. Bir, ikinci trabzan örüyoruz. Burada diğer motifi de birleştirmek istiyorum. Buradan diğer motifi de birleştireceğim. Ben bu köşelerden birleştiriyorum. Yani yan yana değil de şu şekilde öreceğim.
Bu şekilde. Bu şekilde kullanmak isterseniz de burayla buranı birleştirirsiniz. Aralarda da iğneyle de dikebilirsiniz. İlmek ilmek çıkartıp da birleştirebilirsiniz. Onu da bir başka videomda motif birleştirme olarak gösteririm. Ee, şimdi benim e, yap, öreceğim şekli göstereyim. Köşede iki tane trabzan örmüştüm. Bir zincir çekip diğer motifi önü bu tarafı, arkasını çeviriyorum. Arkasından tığı köşe boşluğunun içinden çıkarıyorum. Burada bir sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Arayı böyle açıyorum. Elimdeki örüyor olduğum motifin arkasından tığımı geçirip buraya bir sık iğne yapıyorum. Üzerine alıp tekrar e, yuvaya iki trabzan örmeye devam ediyorum. bir, iki. Her gördüğüm yuvaya tekrar trabzan örmeye devam edeceğim. Birleştirmem bu şekilde oldu. Trabzanları sonuna kadar örüyorum. Köşelerde yine alttaki krem renginde bir tane trabzan örüp iki zincir çekip tek bir tane örmüştük. Yani birer tane artırmıştık. Üstteki maviyi de ikişer tane örüp iki zincir çekip artırıyoruz. İki tane ördüm. Bir, iki zincir çekip tekrar aynı yuvaya iki tane ördüm. Ben bunu baklava deseni gibi örüyorum. Yani e, ucuca ekleyip arasına örgü öreceğim. E, bu şekilde e, kullandığım şekilde motifi gösteriyorum. İsterseniz bunu e, yan yana böyle dikerek de bu şekilde e, çok çeşitli yerlerde kullanabilirsiniz. Sonuna geldim. Köşede yine bir, iki, iki zincir çektim. Bir tane ördüm. Başlama zincirine örgümü kapatıyorum. Bu kadar.
Bu şekilde bunun e, motiflerini böyle çoğalttıktan sonra aralarına zikzak e, örgüler yapabilirsiniz. Motifimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.